Ah be, ne kadar da güzel bir gün. Şurada televizyon izliyorum. Ne güzel bir gün. Of ya, şöyle bakayım bir. Saat kaç olmuş? Hmm, şuradan bilgisayarımdan bakayım saatime. Hii, saat on buçuk olmuş. Benim hemen işe gitmem lazım. Evimden de çıkayım. İşe gideyim. Ne yapayım ya? Para kazanmak için işe gitmem lazım. Şimdi arabamı alıp işime gideyim. Arabamı aldım. Şimdi işime gideyim. Bildiğiniz üzere ben bir şarkıcıyım. Bir şarkıcı olarak da şarkıcı yerime gitmeliyim. Ah, buradan atlamak güzel ama acıtıyor bacağımı ya. Bari gideyim. Of ya, geldim, inşallah geç kalmamışımdır ya. Kalmamışımdır, kalmamışımdır. Şimdi şarkı söylemeye başlayayım.
I just remember every day over here, and that's all your heart.
Nay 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 nay.
You say goodbye and don't you make me cry. Even if there's no more touch, I just remember every day of our lives. I just remember every day of our lives. And lost my memories there.
Birkaç saat sonra.
Here,
Ay nay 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 nay.
don't you make
Ay sonunda bitti ya. Neyse evime gideyim artık o zaman ya. Evime gideyim bari, ne yapayım. Şarkım da bitti. Bugün de çok güzel şarkı söyledim. Artık gelir paralar. <laughs> Of ya, ne, ne kadar da yoruldum. Bari gideyim evime. Geldim. Gideyim de en sevdiğim dizimi izleyeyim ya. Özlemişim dizimi. Ay tıkıldım ya. Ah, en sevdiğim dizi başlamış ya. İzleyeyim hemen. <laughs> Bu çok komik ama ya bu şu yerleri bir silim ya. Baksana çok kirlenmiş şuraları bir süpüreyim.
Tertemiz oldu. Ay birisi arıyor, bari bakayım. Alo, kimsiniz? Merhaba Zehra Hanım. Şey diyecektim. Em, paranız yattı bankaya. Gidip alabilirsiniz. Param mı yattı? Em, benim evimin bankasına mı? Evet evet sizin evinizin bankasına. Gidip alabilirsiniz. Tamam, çok teşekkür ederim. Eğer eksik koyduysanız sizi gebertirim. İşten kovarım, haberiniz olsun. Yok yok. Bakabilirsiniz hanımefendimiz. Tamam. Bankam da buradaymış. Oo, koymuşlar. Aferin. Oh, şu paralara bak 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 saçılıyor. <laughs> Neyse biraz dışarıda havuzda mı yüz, yüz, yüzsem? Zaten çok güzel bir havuzum var. <laughs> Ay aşırı güzel bir havuzum var ya. <laughs> Şu ne ya? Bir de böyle bir ev varmış. Benim evim gibi olamaz da neyse. Denizimde yüzeyim. Bu çok güzel. Çok. Neyse ben televizyon şöyle mutfağa gireyim ya. Acıktım biraz. Ne yapsam şu dolabımda? Ay oturdum hemencecikti ya. Bakayım bir dolabımda ne var? Hiçbir şey mi yok? Yok mu? Ne yapayım ya? Alışverişe gideyim o zaman ya. Of ya, hiçbir şey yok. Yok yok. Alışverişe gideceğim mecburi ya. Evet, motorumu hazırladım. Şimdi de gideyim böyle. Alışveriş yapayım. <laughs> Nereden gidecektim? Bir dakika, burası inşaatçı. Hadi şuradan gideyim bari. Burası da park ya. Parkı da hiç sevmiyorum. Şuradan nerede ya bizim bu market? Ah, alışverişimi yaptım bari o sıra kendime biraz dondurma alayım ya. Ay şöyle gideyim de kendime dondurma alayım. Çok da yorulmuştum. Neyle alsam, neyle alsam şöyle çikolata. Geze gezeyim. Şur. Ya bunun sahibi nerede ya? Sahibi yok. Ben de parayı böyle koyayım. Ah, alayım. Dondurmamı yiyeyim. Bir yandan da evime giderim artık. Ne yapayım ya? Alışverişimi de yaptım. Hava gece doldu zaten ya.
Evime gideyim bari. Evime geldim ya, gece dolmuştu. Şuraya motorumu park et. Motorumu da park ettiğime göre artık evime geçebilirim. Zaten uyku vakti gelmişti. Ben de uyuyayım bari, ne yapayım. Ay televizyonum açık kalmasın ya. Zenginim ama yine de elektrik tasarrufu diye bir şey var. Bir kapatsın televizyon. Şuradan ışığı da kapatayım. Kapattım. Burada yatacağım. Alt katını da kapatayım. Kapattım. Ay kapatamamışım. Hı, kapattım ya sonunda. Artık yatabilirim. Nyam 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 nyam. Olacaklardan habersiz yatıyordu. Ay bu ne ya? Uyuyamadım ya. Bu ne be? Uyuyamadım sürekli. Telefondan sürekli bir mesaj geliyor. Bu ne ya? Telefonumdan sürekli mesajlar geliyor. Duyuyor musunuz şu sesi? Ne oluyor ya? Telefondan sürekli mesajlar geliyor. Bari ben de bakayım. Ne? Numaram mı yayılmış benim? Harbi olamaz, bu şaka. Bak akşam akşam şaka da nasıl olacak? Hayır, benim telefon numaram yayılamaz. Zaten akşam akşam. Telefon numaram yayılmış galiba. İnşallah bu yanlış bir şeydir. Bir dakika, birisi arıyor şurada. Alo? Kimsiniz? Ee, hanımefendi sizin telefon numaranız yayılmış da. Evet, lanet seni. Neden yaydın onu?
Biz yaymadık.
Şey ben...
Kendisi yayıldı.
Kendisi mi yayıldı? Bak çocuğum ya, benim telefon numaram yayılmış. Telefon numaramı değiştireceğim. Sen beni rezil ediyorsun köpek. Ay rezil oldum senin yüzünden.
Lütfen artık yeni başkanımız siz değilsiniz.
Ne? Nasıl ben değilim? Telefon numaramı yayıyorsun sonra ben değilmişim. Bu nasıl bir şey çocuğum bak.
Lütfen artık fakirsiniz. Eyvallah.
Nasıl fakirim ya? Evime hiçbir şeyimi alamazsınız. O telefon numaramı diye hemen değiştiriyorsun.
Alacağız.
Ben fakir.